Gençler selam, çok güzel bir soruyla yine karşınızdayım. Soruyu çözmeye başlamadan önce ufak bir bilgilendirme. Derece istiyorsan yüz K'dan on K'ya düşmek istiyorsan, iki yüz K'dan on K'ya, beş K'ya düşmek istiyorsan kanalımızda çok güzel A Y T full tekrar videoları var. Onlardan faydalanabilirsin. Şimdi soruya başlayalım. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu ile g fonksiyonu verilmiş. Bu doğrusal bir fonksiyon, bu da ikinci dereceden bir fonksiyon. Sorunun kilit yeri burası. F fonksiyon grafiğinin G fonksiyonunun grafiğine en yakın noktası ikiye m'miş. Şimdi burayı bir analiz edelim. Buradaki noktamız diyelim ki ikiye m dediğin yer şurası olsun. Bunun özelliği neydi? Bu noktadan geçen doğru tabii ki buna paralel olmak zorundaydı. Geldin tabii ki paralel olacak şekilde bu doğruyu çizdin. Peki canlarım, paralel doğruların eğimleri neydi? Eşitti. Geldik. Şurası ax artı b olsun. O zaman bu doğru da y eşittir ax artı c şeklindedir. Eğim x'in katsayısıydı. Bunlar birbirine eşit ve mecburen sabitler farklı olacak. Çünkü ötelenmiştir. Şimdi geri kalan kısımda şu eşitlik hangisi olabilir diye bana sormuş. Bak tane tane anlatıyorum. F türev iki, iki noktasındaki türev değeri tabii ki teğet olan doğrunun eğimidir. Yani x'in katsayısı. Bu a geldi mi? Geldim. Zaten g fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon olduğu için türevi her zaman eğimdir. O zaman bu da a geldi. Şimdi beş bölü iki dediğin ifade buradadır. Yani bunun sağındadır. Buradan çizeceğin teğet tabii ki öbürüne göre daha dik konumdadır. Yani bunun eğimi mecburen a'dan büyük gelecek. E sen bunu a kabul etseydin iki a bölü a'dan iki çıkacaktı. Bu a'dan büyük olduğu için mecburen bu da ikiden büyük bir sayı gelecek. Hangi şık ikiden büyük? Cevabın Erzurum şıkkında güzel insanlar. Takip etmeyi, beğenmeyi unutma. Sınava kadar böyle güzel içerikler gelecek. Hoşça kal.